Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda konumuz kamyon yükleme şekilleri. İlk önce bir silmeyi yükleyelim. Bu bir yere sefer hesabı malzeme çekerken genelde anlaşılan işi yaptığınız kişiyle anlaştığınız sistemdir. Biraz da uzak mesafeyse, saha içi değilse, trafiğe çıkacaksanız silme şekilde genelde anlaşma o şekilde olur. Hem trafikte sıkıntı çıkarmaması için hem de tonaj olayı olmaması için veya olsa bile işin gerçeği dikkat çekmemesi için, dışarıdan görünüp dikkat çekmemesi için.
Bu silme yükleme şekli arkadaşlar. Şimdi ortayı şişirme yapacağız. Bu da arkadaşlar kaçınılmaz gerçek olan sefer hesaplarında saha içinde genelde, yani buradan alıp şuraya dökmeler, trafiğe çıkmadan dökmelerde yapılan bir sistemdir. Genelde böyledir. Eskiden daha çok kötüydü bu durumlar. Şimdilerde biraz düzeldi. Bu ortayı şişirme işi. Arabanın önünde arkasında boşluk bırakıp ortayı gözükecek şekilde, mümkün olduğunca yukarıdan gözükecek şekilde şişirme işi. Birazcık bu iş, birazcık değil, baya baya kandırmaca işidir yani işin gerçeği. Ama şu da var, her zaman sefer hesabı attığınız yerlerde arabayı tam doldurmanız mümkün olmayabilir çalıştığınız yere göre, yerin durumuna göre tabii. Arabanın gittiği yer, döküm yeri iyi ise sıkıntı olmaz ama çoğu yerde öyle olmuyor. Saha oynak oluyor veya döküm yeri çok kötü oluyor. Kamyon batıyor. Öyle yerlerde biraz da azaltmak gerekiyor ama işin gerçek neticesi seferi fazla çıkarma amacıdır. İşte bazı gerçekleri tam söyleyemiyorum diyorum ya, videolarda her şeyi söyleyemiyorum. Söylediğim zaman yanlış anlaşılır diye. Ama olayların gerçek yüzü de böyle maalesef. İşte bu da ortayı şişirme işi. Şimdi de balık sırtı yüklemeyi yapacağız. Bu da metreküp ve götürü alınan işlerin yükü.
Kamyona maksimum atacağımız en fazla yük atabilme şekli, alabildiği kadar.
Bu da balık sırtı yükleme şeklimiz.